Dacia bütün modellerini bir bir yeniliyor sevgili seyirciler. Tabii yeni modeller de ekliyor. İşte iki yeni model daha eklendi ve Türkiye'de de satışına başlanıyor. Bunlar ticari araç Dokker ve aile otomobili Lodgy. Biz de sizin için Kapadokya'ya gittik. Bu iki otomobilin ilk sürüşünü gerçekleştirdik. Dacia Duster dışındaki bütün modellerini değiştirdi sevgili seyirciler, biliyorsunuz. Ama yeni iki model daha ekledi. İşte o iki model de Türkiye'ye geliyor. Bunlar gördüğünüz gibi biri ticari araç e, gamında geliyor. Dokker modeli ve diğeri de Lodgy, yani aile otomobili diye tanımladığımız M P V formatında geliyor. Şimdi bu iki otomobili biz Kapadokya'nın eşsiz güzellikleri arasında test edeceğiz. İlk sürüşünü gerçekleştirmiş olacağız. Ben size öncelikle Dutch, Dokker'ı biraz anlatacağım. Daha sonra da birazcık da e, Lodgy'den bahsedeceğim. Ama bu arada da ilk sürüş denemesinde de size araçlardan aldığımız izlenimleri aktarmaya devam edeceğiz. İşte Dacia'nın yeni ticari aracı Dokker. E, aslına bakılırsa Lodgy ile birlikte üretiliyor. Fas'ta üretiliyor. Herkesin sandığı gibi Renault'un Kangoo modelinden üretilmiş, türetilmiş bir model değil. Sadece arka süspansiyon sistemini Kangoo'dan alıyor ama onun dışındaki altyapı tamamıyla yeni. Lodgy ile aynı altyapıyı paylaşıyor. Hatta bırakın e, aynı altyapıyı paylaşmayı, e, farlarından tutun iç mekandaki detaylara kadar pek çok parçası da aslına bakılırsa aynı. Zaten aynı fabrikada, e, Fas'taki fabrikada üretiliyor. Ama bu ticari araç olarak e, piyasaya sunulacak. Diğeri ise aile otomobili olarak, yani e, M P V olarak e, piyasaya sunulmuş olacak. Artık bu görmüş olduğunuz ön tasarım Dacia'nın yeni ön görünümü sevgili seyirciler. Gördüğünüz gibi daha heybetli bir ön tasarım var ve daha modern bir ön tasarım. E, bugünün trendlerini de çok karşılayan bir tasarım. Tabii bu tasarım artık Dacia'nın kalite algısını da biraz daha yukarıya taşıyacak. Tabii bu arada gördüğünüz gibi şu alttaki e, tampon detaylarına bakarsanız otomobilin daha güçlü ve daha dayanıklı bir görüntüye kavuştuğunu da anlayabilirsiniz.
Zaten e, Renault'da, yani Dacia e, yöneticileri diyelim buna, onlar da bu araçların daha dayanıklı araçlar olduğunu öne çıkarmaya çalışıyorlar ve slogan olarak da dayanıklılığı öne, e, dayanıklılıktan söz ediyorlar. Dokker da zaten böyle bir imaj sağlıyor, özellikle ön görüntüsüyle. Biraz da isterseniz arkasına bakalım, yanlarına bakalım. Dokker nasıl bir araç olmuş. Bu araçla ilgili Kangoo'dan alınmış, Kangoo'dan türetilmiş bir araç olmadığını söylesek de aslına bakılırsa tasarımında ciddi oranda yararlanılmış Kangoo'dan. Gördüğünüz gibi yan cephede, özellikle de şu son camda Kangoo'ya neredeyse çok ciddi şekilde benzerlikler taşıyor. Yani evet, altyapıda teknik olarak Kangoo'dan yararlanılmamış ama tasarım olarak e, yanda ve arkada özellikle Kangoo'dan yararlandığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani insanlar bunu sokakta gördüğünde, caddede gördüğünde eğer bu Kangoo'dan türetilmiş derlerse de çok da haksız sayılmazlar ama teknik olarak bu böyle değil. Dokker'dan söz ettik. İsterseniz birazcık da Lodgy'den bahsedelim sevgili seyirciler. Dokker için ticari araç demiştik. Lodgy ise aile otomobili. Yani Renault Scenic'le aynı sınıfta, aynı sınıfa hitap eden bir otomobil ama tabii ki maliyetleri daha düşük ve dolayısıyla da daha alt gelir gruplarına hitap eden bir model. Ama tabii ki baştan da söylediğimiz gibi Dacia kalite algısını e, biraz daha yükseltti. Dolayısıyla da biraz daha nitelikli hale geldi araçlar. İşte Lodgy de bunların belki de en e, belirgini, en öne çıkanı. Lodgy'nin kaputu ve farları tamamıyla kardeşi Dokker'la aynı. Birebir aynısını kullanmış. Pek çok parça yine içeride de dışarıda da pek çok parça da ortak kullanılıyor. Zaten aynı fabrikada aynı bantta üretiliyor. Fakat tabii ki tamponlar plastikten elde edildiği için, üretildiği için üretmesi daha kolay. Onun kalıpları daha maliyeti düşük. Dolayısıyla her iki modelde farklı tamponlar ve farklı ızgaralar tasarlanmış.
Lodgy'nin pek çok parçası Dokker'la aynı dedik ama yanda pek böyle değil. İşte görmüş olduğunuz şu ön çamurluk, buradaki sinyal ve ayna dışındaki her şey ayrı aslında. Birbirinden farklı. Çünkü kapılar daha büyük, araç daha uzun zira ve e, arka kapı diğerinde sürgülüyken burada bildiğimiz arka kapı işte. Önde öyle. Oldukça geniş kapılar var. Oldukça da uzun bir araçtan söz ediyoruz. Tabii arka çamurlukta yine kendine has bir tasarımla tasarlanmış durumda. Lodgy'yi biraz da arka cepheden görelim sevgili seyirciler. Gördüğünüz gibi standart bir M P V formatından çok farklı bir tasarıma sahip değil ama stop lambalarında birazcık değişiklik var. Aslına bakılırsa ne Dokker'a benziyor ne de diğer Dacia modellerinin stop lambalarına benziyor. Ama tabii ki bu araçtan söz edeceksek en çok da bagaj hacminden söz etmek lazım. Bagaj hacmi inanılmaz sevgili seyirciler. Gördüğünüz gibi şunu şöyle bir açalım. Kocaman bir bagaj var. yedi koltuklu araçları düşünün. Bu sınıftaki yedi koltuklu araçları. Onun hani son iki koltuğunu yatırırsınız. Onun bile çok üstüne çıkacak bir bagaj hacmi var. Tabii ki o arada şu andaki görmüş olduğunuz üçlü koltuğu, arka koltuğu katlarsanız da neredeyse bir kamyonetin alabileceği kadar yükü taşıyacak alana sahip olacaksınız. O koltuklar diyelim ki kullanımda, o sırada da neredeyse iki kişi birazcık bacaklarını çekerek uzanıp yatabilir bile. Yani bir karavan gibi kullanmak bile mümkün. Bu kadar bagaj hacmine sahip bir M P V modeli bu sınıfta, en azından küçük M P V'lerde böyle bir e, bagaj hacmine sahip M P V modeli şimdiye kadar olmadı.
Dacia ürün yelpazesini hem baştan sona yeniliyor hem de genişletiyor. Duster modeli dışında tüm modellerini yenileyen Dacia, ürün gamına iki yeni model daha ekledi. Aynı altyapı üzerine inşa ettiği ve Fas'ın Tanca şehrinde kurduğu fabrikada aynı banttan çıkardığı iki modelden biri ticari, diğeri ise aile otomobili. Pek çok parçası ortak olan ve iç mekanı tamamen aynı tasarımdan ve aynı malzemelerden oluşan iki modelin ticari olanı Dokker adını taşırken kompakt M P V formundaki modeli ise Lodgy olarak piyasaya sunuluyor. Düşük maliyet, düşük fiyat stratejisinden şaşmayan Dacia, yeni modellerinde tasarım ve işçilikle kalite algısını yükseltmeyi hedefliyor.
Camlı koltuklu versiyonuyla Dokker ve panel van versiyonuyla Dokker Van olarak iki farklı kasa tipiyle piyasaya sunulan ticari modelde üç farklı motor seçeneği bulunuyor. Her iki versiyonunda sunulan seksen beş beygirlik bir altı benzinli motorun yanı sıra Van versiyonunda yetmiş beş beygirlik, kombide ise doksan beygirlik bir nokta beş D C I dizel motor görev yapıyor.
Believe what you do not see.
yedi yüz elli kilogramla segmentinde en büyük taşıma kapasitelerinden birini sunan Dokker Van uygun fiyatıyla da dikkat çekiyor. Kombi versiyonuysa sekiz yüz litrelik kapasite ve maksimum yüz on altı santimlik yük uzunluğuyla segmentinin en büyük bagajını sunuyor. Dokker Stepway, Dacia tarafından tasarlanıp fabrikada üretilen, Türk tedarikçiler tarafından parçaların üretimi ve montajı gerçekleştirilen dünyadaki tek örnek. Dokker Stepway'in ön, arka, sağ-sol çamurluk korumaları, krom renk ön arka tampon korumaları ve sağ-sol ön sis farları kaplamaları Türkiye'de üretiliyor ve araca burada monte ediliyor. Tavan barları da yine Türkiye'de krom renge boyanıyor. S U V pazarına düşük maliyetli Duster'la girip büyük başarı sağlayan Dacia, şimdi de benzer hamleyi Lodgy ile M P V segmentinde deniyor. Dacia, Dokker'la aynı altyapı üzerine geliştirdiği aile otomobilinde motor konusunda da ortak bir yol izliyor. Ancak Lodgy Türkiye'de sadece doksan beygirlik bir nokta beş dizel motorla sunuluyor. Lodgy önemli yeniliklere de öncülük ediyor. Dacia ürün gamında daha önce yer almayan teknolojik ekipmanlar Lodgy ile ilk defa sunuluyor. Ön panele entegre edilmiş olan dokunmatik yedi inçlik ekrana sahip MediaNav, multimedya navigasyon sistemi ve arka park sensörleri, U S B ve Bluetooth Dacia ürün gamında ilk kez standart olarak yer alıyor. Lodgy güvenlik donanımlarıyla da farkını ortaya koyuyor. A B S, E S P, sürücü ve yolcu hava yastıkları Lodgy'de standart olarak sunuluyor. beş ve yedi kişilik iki versiyonla pazara çıkan Lodgy, geniş bagaj hacmi ile sınıfının en iddialı otomobili. iki bin altı yüz on yedi litreye varan bagaj hacmi ile Lodgy, kompakt M P V modeller içinde en büyük bagaj hacmine sahip. Dokker ve Lodgy sadece beş ileri düz şanzımanla pazara sunuluyor.